Rıza. Rıza güzel bir pas Ali'ye. Ali ceza alanında. Kafayı vuramıyorlar. Mehmet vuruyor. Arkasından Feyyaz ve defans şu anda daha başarılı Konyaspor'da. Süleyman Kadir'den gelen son topu alıyor. Gökhan. Beşiktaş hata devam ediyor fakat uzun boylu Konyaspor defans elemanları yukarıdan gelen toplarda hakimler topa. Şu anda Feyyaz ortalıyor ve tekrar Sedat ama topu da kornere gönderiyor Sedat. Kadir ilk yarının son atağını başlatıyor olabilir. Mehmet. Bu arada Feyyaz göğüsle indiriyor. Feyyaz, Şenol ve bu arada Ulvi ve kaleci Süleyman. Gökhan. Feyyaz. Feyyaz ceza alanında. Tehlikeli bir pozisyon. Metin kafaya vuramadı. Arkasından Wilson gol pozisyonu. Yine defanstan dönüyor. En önemli pozisyon şu ana kadar müsabakada sayın seyirciler. elli beşinci dakikada gerçekten Beşiktaş'ın en önemli tehlikeli pozisyonu fakat yararlanamadı siyah beyazlar. Şimdi Saffet kontrata kaldırdı Konyaspor'u. Nedim topu sağ tarafa doğru ortalıyor ama Engin iyi takip ediyor. Sinan'ın önünden tehlikeli topu alıyor. Recep. Recep. Walsh. Walsh'a herhangi bir müdahale yok. Bu arada Konyasporlar kontrata kalkmak istiyorlar. Saffet. Saffet. Sol taraftan Küçük Fuat gidiyor. Ceza alanında. Ortası sahip olan yok. Sert bir şut ve gol. Salih'in golü. Sol taraftan yapılan ortayı Salih filelere gönderiyor Engin'in müdahalesine rağmen. Beşiktaş sıfır, Konyaspor bir. Dakika altmış beş. Gol Salih sayın seyirciler. Konyaspor Beşiktaş karşısında bir sıfır galip durumda. Wilson, Gökhan ve Metin ceza alanında ortaladı. Yakından Walsh vuramadı. Feyyaz çevirdi. Dışarıya doğru çıkıyor Süleyman. Sinan, Saffet, Saffet, Sinan, Salih, Salih, Nedim, Nedim karşı karşıya gol pozisyonu, şut ve yandan dışarıya gönderiyor topu. Çok önemli bir pozisyon, çok önemli bir fırsat. yetmişinci dakikada golcü Nedim bu önemli fırsattan yararlanamadı. Gökhan, tekrar Metin, Kadir, Kadir ve Feyyaz gol pozisyonu. Alan Walsh vuruyor ve gol. Walsh vuruyor ve gol. Dakika seksen üç, Beşiktaş beraberliğe ulaşıyor. Sol taraftan yapılan orta, Ali Feyyaz paslaşması, ardından Walsh, Alan Walsh seksen üçüncü dakikada durumu bir bir yapıyor. Beşiktaş bir, Konyaspor bir. Kadir, Ali, Ali, Wilson, Feyyaz, Metin ceza alanında ve hakem penaltı noktasını gösteriyor. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Şu anda Beşiktaşlar bir penaltı atışı kullanacaklar. Şu anda pozisyonu tekrar seyrediyoruz. Metin topla buluştuğu anda arkadan bir müdahaleyle kendini bir anda yerde buluyor. Feyyaz topun üstüne geliyor. Üstüne geliyor ve topu filelere gönderiyor. Beşiktaş'ın galibiyet golü. Beşiktaş'ın galibiyet golü. Dakika seksen dokuz. Feyyaz'ın penaltıdan galibiyet golü. Beşiktaş iki bir galip ve Feyyaz'ın ligdeki on birinci golü. Tribünlerde büyük bir sevinç var. Pozisyonu tekrar gösteriyoruz. Hakem Akçay'ın düdüğü. Feyyaz yavaşça geliyor. Süleyman çıkmış vaziyette ve Süleyman'ın sağından topu filelere gönderiyor Feyyaz. Ve Ahmet Akçay'ın düdüğü maçın bitimini ilan etti. Beşiktaş Konyaspor'u iki bir mağlup etti.
Well, it was Konya played very well uh, defensively against us
Konya bize karşı defans olarak çok iyi oynadı.
and, and worked very hard and um, and made it difficult for us to play.
Ve çok çalıştılar. Ve bizim oynamamızı güçleştirdiler.
Um, and on, they didn't totally play defensive because they broke very quickly.
Ee, tamamen de defansif oynamadılar çünkü çok çabuk çıkabiliyorlardı kontratağa.
Uh, we had most of the play,
Ee, oyunun çoğunda biz hakimdik.
but this can happen on the counter-attack.
Ama kontrataklarda bu gibi şeyler olabilir.
And uh, in football, you need you need courage to play football.
Ee, futbol oynamak için cesarete ihtiyaç vardır.
And in the situation that our boys were in today,
Ee, bizim çocukların içinde bulunduğu durumda bugün
we needed a different kind of courage
değişik türde bir cesarete ihtiyaç vardı.
because it was very frustrating
Çünkü Çok sıkıntıdaydık
And it wasn't easy to play out there.
ve oynamak güçleşmişti.
And we kept patient and worked hard.
Sabırlı olduk ve çok çalıştık.
And we got our reward very late.
Ve sonunda mükafatımızı elde ettik.
No, it's uh, uh, we're in first position.
Şimdi birinci durumdayız.
That's a big incentive for everybody.
Herkes için büyük bir mükafat bu.
Um, the important thing now is to stay there.
Önemli olan şimdi orada kalabilmek.
We'll be trying to do that.
Ve bunu yapmaya çalışacağız.